Evet, bu virüsün iki haftalık kuluçka döneminde belirti vermediğini ancak insandan insana bulaştığını biliyoruz. Uzmanlara göre yaşadığı yerler nemli ve soğuk ortamlar. Günlük hayatımızda sıkça kullandığımız kapı kollarında, hatta kağıt paralarda bile dokuz güne kadar yaşayabiliyor koronavirüsü. Uzmanlara göre bu virüse karşı alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor efendim.
Ciddi bir tehdit altındayız açıkçası.
Önce insandan insana bulaştığı açıklandı, şimdi ise kapı kollarından bile hastalığın bulaşabileceği iddia edildi.
Nemli ortamlarda, oda sıcaklığında bir yere tutunmuşsa dokuz gün olasılıktır, kesinlikle kalabilir.
Koronavirüsü hızla yayılmaya ve can almaya devam ediyor. O ölümcül virüsle ilgili bilim adamları yeni bir iddiayı gündeme getirdi. Tüm dünyanın mücadele ettiği koronavirüs uzmanlara göre dış ortamlarda büyük etki yaratmasa da ev ortamlarında büyük bir tehlikeyi getirebilir. Özellikle de kapı kolları ve elektrik anahtarlarında. Alman bilim adamlarının açıklamasıyla panik katlandı. Çünkü araştırmalara göre virüsün bulaştığı yüzeylerde dokuz gün kalabildiği belirtildi.
Hasta geldi, bir şekilde ağzını burnunu sildi, eline mikrobu bulaştırdı, eline attı ve buraya bulaştırdı. Buranın nemine ve ısısına bağlı olarak günlerce kalabilir.
Kapı kolları, musluklar ve kağıt üzerine yapışan virüs uzun süre kendini muhafaza edebiliyor.
Paralar özellikle kişiden kişiye çok fazla dolaştığı için dokuz on güne kadar uzun süre kalabildiği söyleniyor. Elleri ciddi şekilde temizlemek, dezenfekte etmek ve sık sık yıkamak gerekiyor.
O yüzden de temizliğe çok önem vermek gerekiyor.
Ellerimizi yıkayıp sonrasında dokunmadan kapatmayı öneriyoruz.